Cemal abi. Fabrikaya işçi demiştin ya. Alıyorlarsa...
Olur, bakarız.
Sağ ol.
Rakım amca merhaba.
Merhaba evladım.
Derdi neymiş?
Bir Samsun versene sen. Babana selam söyle. Rakı almaya seni göndermesin. Bir daha kendi gelsin, değil mi? Oo İhsan abi.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba, buyur İhsan abi, hoş geldin.
Nasılsınız bakalım Rakım Efendi?
İyi diyelim, iyi olsun.
Bir kalıp peynir sardıracaktım da, iyisinden ha. Bilirsin, bizim çocuklar benzeri olan peyniri yemezler. Yenge nasıl?
Yenge mi? İyi, iyi. Sizinkiler?
Hanımla buyurun. Haberimiz olsun. Şişli'den pasta alalım. Bizimki beğenmez buranın avratlarını. Size kapımız açık.
Bakarız İhsan abi.
Yemeğe de buyurun. Etin iyisini seçelim. Benzeri et yemez bizimkiler. Bekleriz.
İnşallah İhsan abi.
Aman, karısı da bir bokum olsa. Benzer et yemezmiş. Şura mı yesin?
Buyur hayatım.
Oh! Dua edin lan! Dua etmeyene yok. Kazanırsam yarına da bir tepsi baklava, oldu mu? Hadi. Al bakalım. Ha, şöyle. Uzat. Ha. Al sen de bir tane bakalım. Getir. Acele etmeyin. Ha, uzat sen de. Al. Hı. Hadi bakalım. Ne o kız?
Cuma abilere.
Ha.
Boşalınca gene gel.
Erkekliğini sıyırıp nereye bıraktın bilmem ki. Bir yolda avradım diye sahip çık bana, ne var? Umumhaneye düşsem uyur gezersin tintin. Ağzını aç da bir şey de bari. Fabrikada ne iş göreceksin de dört sıpayla.
İş bulsam ki desem, otur çocuklarının başına desem.
Herkesin kocasına iş var, sana yok öyle mi? Bir evini geçindirmekten aciz senden başka kim var? Çık şu mahalleye bir dolan. Dalımdan sen in bari. Dört çocuğu doyurduğum yetmiyormuş gibi. Canın kapıda yatmayı çekti herhal. Kahvesiz duramadın değil mi? Ben kalem içi dürtükleyeceğim, sen gelip zıkkımlanacaksın he, öyle mi? Bir gören olmadı ya.
Bu lafı ezberledik kızım. İtler gördüyse bilmem.
İtler de biliyor, adamlar da ya, ne bileyim niye korkuyorsam.
Korkunu en iyi kim alıyor kız? Çok kalmayacağım, gece vardiyasına döndük bugün. Acelen ne kız?
Özlemek günah mı?
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Güle güle.
Sen git gelirim.
Oldu.
Kesin bir cevap sorayım dedim. Alıyorlar mı?
Sen 4 fotoğraf hazır et, bir yol bulurum ben.
Oldu ederim, hemen çekinirim.
İyi.
Bir vesikalık fotoğraf...
Buyurun çekelim.
Limon. Limon var. Taze taze limon. Limon.
Öyle bağırılmaz bak hele. Tazesi makbul değildir bu meretin. Sesini çıkar biraz. Limona gel limona, vitamin bunlar, yatak limonu. Bir tanesi bir bardak dolduruyor, sulu sulu, limona gel.
Bir tanesi bir bardak dolduruyor.
Bir tanesi bir bardak dolduruyor, sulu sulu, limona gel bir bak.
Sulu sulu yataklık bunlar.
Tamam. Bir tane de artistik çekelim.
Bilmem ki.
Bilirsin. Ne olacak canım? Hem ben sana poz verdiririm.
Güzel çıkarsam cama koyacaksın ama.
Güzeli güzel çıkarır benim makinem. Hele sen şu başörtünü bir çıkar bakalım.
Yapma.
Benim bu kadar güzel saçım olsa...
<laughs> Dur tarayayım öyleyse. Yalnız sen karışma. Ben kendim poza dururum.